Merhaba arkadaşlar. Bugün size Charles Robert Darwin'den bahsedeceğim. Biyolojinin ve evrim olgusunun babası sayılabilecek olan bu büyük bilim insanını anlatmadan geçemezdik. Üzerinde kısmi çalışmalar yaparak daha sade bir anlatımla kaydı toparladım. Şimdi anlatım aşamasına gelebiliriz. Birçok bilim insanını aydınlatan ve tarihe yön veren Charles Darwin, bilinmesi gereken ve evrim olgusunu anlatım tarzıyla ve bilgisiyle çığır açtı ve ileriyi görmüştü. D N A keşfedildiğinde Darwin'in ne kadar haklı olduğunu bir kez daha anladık. Evet, İngiliz doğa bilimci, jeolog ve aynı zamanda biyologtu Charles Darwin. Tüm yaşam türlerinin ortak bir atadan türediği yönündeki önermesi günümüzde genel kabul görmekte ve bilimde temel bir kavram olarak kabul edilmektedir. Alfred Russel Wallace ile ortak bir yayında evrimin bu dallanma modelinin var olma mücadelesinin geçici üremede yer alan yapay seçilime benzer bir etkiye sahip olduğu doğal seçilim adını verdiği bir süreçten kaynaklandığına dair bilimsel teorisini ortaya koymuştur. Darwin insanlık tarihinin en etkili isimlerinden biri olarak tanınmış ve Westminster Abbey'e gömülerek onurlandırılmıştır. Darwin'in doğaya duyduğu erken ilgi Edinburgh Üniversitesi'ndeki tıp eğitimini ihmal etmesine yol açtı. Bunun yerine deniz omurgasızlarının araştırmasında yardımcı oldu. Cambridge Üniversitesi Christ's College'da bin sekiz yüz yirmi sekizden bin sekiz yüz otuz bire kadar sürdürdüğü çalışmaları doğa bilimlerine olan tutkusunu teşvik etti. H M S Beagle gemisiyle bin sekiz yüz otuz birden bin sekiz yüz otuz altıya kadar yaptığı beş yıllık yolculuk Darwin'i gözlemleri ve teorileri Charles Lyell'ın kademeli jeolojik değişim kavramını destekleyen seçkin bir jeolog haline getirdi. Yolculuk günlüğünün yayınlanması Darwin'in popüler bir yazar olarak ünlenmesini sağladı. Yolculuk sırasında topladığı vahşi yaşam ve fosillerin coğrafi dağılımı karşısında şaşkınlığa düşen Darwin, detaylı araştırmalara başladı ve bin sekiz yüz otuz sekizde doğal seçilim teorisini geliştirdi. Fikirlerini birçok doğa bilimciyle tartışmasına rağmen kapsamlı bir araştırma için zamana ihtiyacı vardı ve jeolojik çalışmaları öncelikliydi.
Alfred Russel Wallace ona aynı fikri açıklayan bir makale gönderdiğinde bin sekiz yüz elli sekizde teorisini yazıyordu ve hemen her iki teoriyi de Londra Linnean Derneği'nde ortaklaşa sundu. Darwin'in çalışmaları doğadaki çeşitlenmenin baskın bilimsel açıklaması olarak modifikasyonla evrimsel soyu oluşturdu. bin sekiz yüz yetmiş birde İnsanın Türeyişi adlı kitabında insanın evrimi ve cinsel seçilimi inceledi. Bunu insan ve hayvanlarda duyguların ifadesi bin sekiz yüz yetmiş ikide yayınladığı izledi. Bitkiler üzerine yaptığı araştırmalar bir dizi kitapta yayınlandı ve son kitabı olan Solucanlar da bin sekiz yüz seksen birde onların toprak üzerindeki etkilerini de inceleyerek yayınladı. Darwin, evrim teorisini ikna edici kanıtlarla birlikte bin sekiz yüz elli dokuz tarihli Türlerin Kökeni adlı kitabında yayınlamıştı. bin sekiz yüz yetmişlere gelindiğinde bilim camiası ve eğitimli halkın çoğunluğu evrimi bir gerçek olarak kabul etmişti. Bununla birlikte pek çok kişi doğal seçilime sadece küçük bir rol veren rakip açıklamaları tercih etti ve bin dokuz yüz otuzlardan bin dokuz yüz ellilere kadar modern evrimsel sentezin ortaya çıkmasına kadar doğal seçilimin evrimin temel mekanizması olduğu konusundaki geniş bir fikir birliği oluşmadı. Darwin'in bilimsel keşfi yaşamın çeşitliliğini açıklayan yaşam bilimlerinin birleştirici teorisidir. İlk yılları ve eğitimi. Darwin on iki Şubat bin sekiz yüz dokuzda Shaftesbury, Shrewsbury'de ailesinin evi The Mount'ta doğdu. Zengin sosyete doktoru, finansçı Robert Darwin'in Susanna Darwin'in altı çocuğundan beşincisiydi. Darwin'in tıp eğitimini ihmal etmesini istemesi de sonrasında babası onu Ocak bin sekiz yüz yirmi sekizde Anglikan papazı olma yolunda ilk adım olarak sanat lisansı diploması almak üzere Cambridge'deki Christ College'e gönderdi. H M S Beagle ile keşif gezisi. Sandwich'e Galler'de bıraktıktan sonra Darwin, Bournemouth'te öğrenci arkadaşları birkaç gün geçirdi. Eve yirmi dokuz Ağustos'ta döndüğünde Henslow'un kendisinden H M S Beagle'da Kaptan Robert Fitzroy ile birlikte kendi finanse ettiği bir ek görev için uygun tamamlanmış olsa da bir doğa bilimci olarak önerdiği bir mektup buldu. Bu görev sadece bir koleksiyoncudan ziyade bir beyefendiye göreydi. Gemi dört hafta içinde Güney Amerika kıyılarının haritasını çıkarmak üzere yola çıkacaktı. Robert Darwin oğlunun iki yıl sürmesi planlanan yolculuğuna zaman kaybı olarak görerek karşı çıktı. Ancak kayınbiraderi Josiah Wedgwood tarafından oğlunun katılımı kabul etmeye ve finanse etmeye ikna edildi. Darwin koleksiyonunun kontrolünü eline tutmak için özel bir sıfatla kalmaya özen göstermiş ve koleksiyonunu büyük bir bilimsel kurumda kullanmayı amaçlamıştır.
Yeşil Burun Adaları'ndaki Santiago'da karaya ilk çıktıklarında Darwin volkanik kayalıkların yükseklerindeki beyaz bir şeridin deniz kabuklarından oluştuğunu gördü. Fitzroy ona Charles Lyell'ın Jeolojinin İlkeleri adlı kitabının ilk cildini vermişti. Bu kitapta karaların muazzam dönemler boyunca yavaşça yükselip alçaldığına dair tek düze kavramlar ortaya konuyordu. Ve Darwin de Lyell gibi düşünerek teoriler üretiyor ve jeoloji üzerine bir kitap yazmayı düşünüyordu. Brezilya'ya ulaştıktan sonra Darwin tropik ormandan çok hoşlanmıştı. Ancak orada köleliğin buluşmasından nefret etmiş ve bu konuda Fitzroy ile tartışmıştır. Araştırma Patagonya'da güneye doğru devam etti. Bahia Blanca'daki durdular ve Punta Alta yakınındaki kayalıklarda Darwin modern deniz kabuklarının yanında nesli tükenmiş dev memelilerin fosil kemiklerini bularak iklim değişikliği veya felaket belirtisi olmaksızın yakın zamanda bir neslin tükendiğini gösterdi. Yerel armadilloların üzerinde zırhın dev bir versiyonu gibi kemikli plakalar bulundu. Bir çene ve dişten devasa Megatherium'u tanımladı. Ardından Cuvier'ın tanınmadan yola çıkarak zırhın bu hayvana ait olduğunu düşündü. Buluntular İngiltere'ye gönderildi ve bilim insanları fosillere büyük ilgi çekici buldu. Darwin, Patagonya'daki bölgenin sürgünler, sürüngenlerinden yoksun olduğuna dair yanlış bir inanca kapıldı. Darwin bin sekiz yüz otuz beşte Şili'deyken bir deprem yaşadı ve gelgitin üzerinde karaya vurmuş midye yatakları da dahil olmak üzere karanın yeni yükseldiğine dair işaretler gördü. Ant dağlarının yükseklerinde deniz kabukları ve bir kumsalda yetişmiş birkaç fosil ağaç gördü. Kara yükseldikçe okyanus adalarının battığı ve etrafındakilerin mercan resiflerinin büyüyerek atolleri oluşturduğu teorisini ortaya attı. Darwin jeolojik olarak yeni olan Galapagos adalarından yaban hayatına dair eski bir yaratılış merkezine bağlayan kanıtlar aradı ve Şili'dekilerdeki benzeyen ancak adadan adaya farklı gösteren alaycı kuşları buldu. Kaplumbağa kabuklarının şeklindeki küçük farklılıklar hangi adadan geldiklerini gösterdiğini duymuş ancak gemiye yiyecek olarak alınan kaplumbağaları yedikten sonra bile bunları toplamayı başaramamıştır. Avustralya'da keseli sıçan, kanguru ve ornitorenk o kadar sıra dışı görünüyordu ki Darwin sanki iki farklı yaratıcının iş başında olduğunu düşündü. Avrupalıların yerleşmesiyle sayıları azalan aborjinleri güler yüzlü ve hoş bulmuştu. Fitzroy, Cocos adalarındaki mercan adalarının nasıl oluştuğunu araştırdı ve bu araştırma Darwin teorisini destekledi. Fitzroy, Beagle'da yolculuklarının resmi anlatısını yazmaya başladı ve Darwin'in günlüğünü okuduktan sonra onu da anlatıya dahil etmeyi önerdi. Darwin'in günlüğü sonunda jeoloji ve doğa tarihi üzerine ayrı bir üçüncü cilt olarak yeniden yazılmıştı. Güney Afrika'nın Cape Town kentinde Darwin ve Fitzroy kısa bir süre önce Lyell'a yazdığı mektubunda onun üniformateryalizmi överek gizemlerin gizemi soyu tükenmiş türlerin yerini başkalarının alması konusunda mucizevi bir sürecin aksine doğal bir süreç olarak cesur spekülasyonlar başlatan John Herschel ile tanıştılar. Gemi eve dönerken notlarını düzenleyen Darwin, alaycı kuşlar, kaplumbağalar ve Falkland Adaları tilkisi hakkında artan şüpheleri doğruysa bu tür gerçekler türlerin istikrarını zayıflatır diye yazdı. Sonra ihtiyatlı bir şekilde zayıflatır kelimesinin yerine zayıflatacaktır kelimesini ekledi. Daha sonra bu tür gerçeklerin bana türlerin kökenine biraz ışık tutuyor gibi göründüğünü yazmıştır. Darwin'in evrim teorisinin başlangıcı. iki Ekim bin sekiz yüz otuz altıda Beagle'da Falmouth, Cornwall'da demir attı. Darwin hemen evini ziyaret etmek ve akrabalarını görmek için Shrewsbury'e uzun bir yolculuk yaptı. Ardından Darwin'in hayvan koleksiyonlarını kataloglamak ve botanik örneklerini almak için uygun doğa bilimcileri bulması konusunda kendisine tavsiyelerde bulunan Henslow'a görmek için Cambridge'e koştu. Darwin'in babası yatırımları organize ederek oğlunun kendi kendine finanse eden bir centilmen bilim adamı olmasını sağladı ve Darwin heyecanlı bir biçimde Londra'da şenlik yapılan kurumları dolaşarak koleksiyonları tanımlayacak uzmanlar aradı. O dönemde İngiliz zoologlar doğa tarihi koleksiyonculuğunun Britanya İmparatorluğu genelinde teşvik edilmesi nedeniyle büyük bir iş birikimine sahipti ve örneklerin depoda öylece bırakılması tehlikesi vardı. Charles Lyell yirmi dokuz Ekim'de Darwin'le ilk kez hevesle buluştu ve kısa süre sonra onu Darwin tarafından toplanan fosil kemikler üzerine çalışmak üzere Kraliyet Cerrahlar Koleji'nin olanaklarına sahip olan gelecek vadeden anatomist Richard Owen'la tanıştırdı. Owen'ın elde ettiği şaşırtıcı sonuçlar arasında Darwin'in tanınmadığı Beagletherium'da yanı sıra soyu tükenmiş diğer devasa tembel hayvanları bilinmeyen Sidiliferum da neredeyse eksiksiz bir iskeleti Taksidan adında bir dev bir kapibarayı andıran su aygırı büyüklüğünde kemirgen benzeri bir kafatası vardı. Darwin'in ilk başta düşündüğü gibi zırh parçaları aslında devasa bir armadillo benzeri yaratık olan Willypitian'a aitti. Bu soyu tükenmiş canlılar Güney Amerika'da yaşayan türlerle akrabaydı. Aralık ortasında Darwin koleksiyonlarının uzman sınıflandırmasını düzenlemek ve kendi araştırmasını yayına hazırlamak için Cambridge'deki bir lojman tuttu. Günlüğün anlatı ile nasıl birleştireceğine dair sorular ay sonunda Fitzroy ile Brodribb'in ayrı bir cilt yapma önerisini kabul etmesiyle çözüldü. Darwin günlük ve açıklamalar üzerine çalışmaya başladı. Darwin'in ilk makalesi Güney Amerika'da kara kütlesinin yavaş yavaş yükseldiğini gösteriyordu ve Lyell'ın coşkulu desteğiyle dört Ocak bin sekiz yüz otuz yedi'de Londra Jeoloji Topluluğu'nda okudu. Aynı gün Zooloji Topluluğu'na memeli ve kuş örnekleri sundu. Kuş bilimci John Gould'a çok geçmeden Darwin'in kara tavuk, grosbeak ve ispinoz karışımı sandığı Galapagos kuşlarının aslında on iki ayrı ispinoz türü olduğunu açıkladı. on yedi Şubat'ta Darwin Jeoloji Topluluğu Konseyi'nde seçildi ve Lyell başkanlık konuş-, konuşmasında Owen'ın Darwin'in fosillerine ilgili bulgularını sunarak türlerin coğrafi sürekliliğinin informatiyen yani fikirlerini desteklediğini vurguladı.
Başlarında Darwin'in bu çalışmaya yakın olmak için Londra'ya taşındı ve Lyell'ın Tanrı'yı yasaların programcısı olarak tanımlayan Charles Babbage gibi bilimli bilim adamları ve uzmanlardan oluşan sosyal çevresine katıldı. Darwin, bu Whig çevresinin bir parçası olan ve refahın aşırı nüfusa ve daha fazla yoksulluğa neden olmasını önlemek için tartışmalı Whig yoksul yasası reformlarının temelini oluşturan Watt Hushçuluğu destekleyen yazar Harriet Martineau'nun yakın arkadaşı olan özgür düşünceli kardeşi Erasmus ile birlikte kaldı. Bir Üniteryen olarak Grant ve Geoffroy'dan etkilenen genç cerrahlar tarafından desteklenen türlerin transmutasyonunun radikal sonuçlarını memnuniyetle karşıladı. Transmutasyon sosyal düzeni savunan Anglikanlar için transformasyon sosyal düzeni savunan Anglikanlar için bir nefret oluş konusuydu. Ancak saygın bilim adamları bu konuyu açıkça tartıştılar ve John Herschel ile Lyell'ın yaklaşımını yeni türlerin kökeninin doğal bir nedenini bulmanın bir yolu olarak öven mektubuna büyük ilgi vardı. Gould Darwin'le buluştu ve ona farklı adalardaki Galapagos alaycı kuşların sadece çeşit değil ayrı türler olduğunu ve Darwin'in çift çit kuşu sandığı şeyin İspinoz grubunun olduğunu söyledi. Darwin ispinozları adalara göre etkili etiketlememişti ancak Fitzroy da dahil olmak üzere gemideki diğer kişilerin notlarından türlerin adalara göre dağılımını yapmıştı. İki ispinoz farklı türlerdi ve Darwin'in on dört Mart'ta güneye doğru dağılımlarının nasıl değiştiğini açıkladı. Temmuz ortalarında B not defterine Galapagos kaplumbağalarının alaycı kuşlarda ve riyalarda gözlemlediği varyasyonları açıklayarak yaşam süreci ve nesiller arası varyasyonla hakkında düşüncelerini kaydetti. Bir hayvanın diğerlerinden daha yüksek olduğundan bahsetmek saçmadır diyerek Lamarck'ın bağımsız soyların daha yüksek reformlara ilerlediğini fikrini bir kenara bırakarak dallanarak inişin ve ardından tek bir evrim ağacının soy ağacı dallanmasının taslağını çizdi. Darwin'in insanın türeyişi ve türlerin kökeni konularına, kitaplarına daha sonra da bölüm bölüm değineceğiz. Şimdilik buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kitaplarla kalın, hoşça kalın.